Yargılanan istinaf hakimlerinin duruşma beyanları, Adnan Oktar davasının kumpas davası olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. İstinaf Mahkemesi, Adnan Oktar davasında yerel mahkemenin ceza kararlarının tamamına yakınını, hukuki değerlendirmesi sonucunda bozarak sanıklar hakkında tahliye kararı vermişti. Bunun üzerine istinaf heyeti hakkında derin devlet talimatıyla büyük bir linç kampanyası başlatıldı. Heyet apar topar görevinden alındı ve haklarında hukuksuz ve usulsüz bir dava açıldı. Oysa, heyetin kanuna aykırı davrandığına, hukuksuz bir karar aldığına dair ortada tek bir somut delil, belge hatta emare bile yoktu. Tek amaç, bozma kararı veren heyeti karalamak, cezalandırmak ve sonra gelecek heyetlere, hukuka değil talimata göre hareket etmeleri yönünde gözdağı vermekti. Ancak, istinaf heyetinin yargılama sırasında yaptıkları savunmalar, verdikleri beyanlar, kendilerini temize çıkardığı gibi, Adnan Oktar davasının da dev bir kumpas davası olduğunu tekrar ortaya koydu. Yargılanan hakimler, vicdani kanaatlerine göre bozma kararı verdiklerini, verdikleri kararın da sonuna kadar arkasında olduklarını, dosyada güya kızların alıkonulduğuna, şantaja ve tehdide uğradıklarına dair tek bir delil göremediklerini, dosyada müştekilerin soyut beyanları dışında hiçbir somut delil bulunmadığını, hiç kimseden telkin veya tavsiye almadıklarını, bozma kararının Yargıtay içtihatlarına uygun olduğunu delil ve belgeleriyle ispat ettiler. Gerçekten de, 85 ayrı konudaki 200'e yakın Yargıtay'ın içtihadı, istinafın bozma kararını onaylamaktadır. Bozma sebebi olan bu yüzlerce içtihat arasında, cinsel saldırı isnatları hakkında, delillerle desteklenmeyen soyut iddialar, ayrıntı içermeyen, çelişkili beyanlar, yönlendirilerek alınmış beyanlar, HTS kayıtlarının beyanları doğrulamaması, uzun süre sonra şikayet, hayatın olağan akışına aykırı durumlar, sözde tecavüzcüleriyle yıllarca görüşmeye devam etme, güzel sözler söyleme, mutlu fotoğraflar paylaşma ve benzeri. Tehdit, şantaj unsurunun yokluğu, husumet, menfaat çatışması bulunması. Usule dair konularda, sanıkların sorgusunun yapılmaması, tanıkların dinlenmemesi, delillerin okunmaması ve sanıklara diyeceklerinin sorulmaması, müdafinin sanıklara hukuki yardımının engellenmesi, sanıkların ve müdafilerin sözü kesilerek savunma süresinin sınırlandırılması, eksik inceleme, araştırma, sanığın yokluğunda duruşma yapılması, ortaya konan delilden sonra sanık ve müdafine söz hakkı verilmemesi, hükümden önce son sözün sanığa ve sanık yoksa müdafine verilmemesi gibi konuları sayabiliriz.